Bi' Dünya Genç İle 20 dakika serileri kaldığı yerden devam ediyor. Bugün Onur Erkaya ile sorumluluk ile gelecek arasındaki bağlantı konusunu konuşacağız. Onur hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum, merhaba, iyiyim Merve. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Çok bombastik bir gün oluyor. Bugün sorumluluk konuşacağız ama ondan önce biz Onur Erkaya kimdir biraz tanımak isteriz.
Tabii, biraz bahsedeyim. Ben Onur Erkaya, 21 yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. Lisemi İzmir'de okudum. Bornova Mazhar Zorlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Okul birinciliğiyle mezun oldum. Akabinde Gazi Üniversitesi Uçak Teknolojisi bölümünü okudum ve mezun oldum. Şu an Marmara Üniversitesi'nde Makine Mühendisliği bölümünü okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim. Eğitim hayatım dışında gönüllülük çalışmalarım var. Onları sürdürüyorum. Yine üniversitemin topluluklarından olan Sosyal Yardımlaşma Kulübü'nde başkan yardımcılığı görevini yürütüyorum. Ardından sosyal bir girişim olan Helpable'da yazılım geliştiricisi ve dijital pazarlama uzmanıyım. Bunun dışında da şu an kendi bir girişimim var. Onun için ekip kuruyorum. Bir startup yolunda gidiyoruz. İnşallah oradan da güzel haberler sizlere gelecek.
Hadi inşallah. O zaman sana göre sorumluluk kavramı çok büyük bir kavramdır. Çünkü bir sürü şey saydın. Eminim ki ekran başındakiler bir wow maşallah demiştir bu yaşa bu kadar şey sığdırdığın için. O zaman ufaktan konumuza girelim. Sana göre sorumluluk nedir?
Teşekkür ederim Merve sorduğun için. Bana göre sorumluluk çokça fedakarlıktır, çokça başarıdır, akabinde çokça da yüktür. Çünkü fedakarlık olmadan, üzerimize yükler almadan ne başarıya ulaşabiliyoruz, ne de üzerimize düşen görevleri yapıp insanların bize güvenini sağlayabiliyoruz. Aslında sorumluluk güvenle tamamen bağlantılıdır. Niye diye soracak olursak da sorumluluğunu almayan, içinde olduğu durumu bilmeyen bir insan maalesef güven duygusu sorgulanıyor.
Çok güzel.
Merve, ben, Ben de sana bir soru sormak istiyorum. Peki sen sorumluluğu nasıl tanımlıyorsun?
Tabii ki. Bence bana göre sorumluluk çok çok ciddi anlamda emek isteyen bir şey. Ben sorumluluk eşittir emek diyebilirim. Bu şekilde tanımlayabilirim. Peki sorumluluk alınır mı? Sorumluluk verilir mi?
Evet, güzel bir ikilem.
Evet.
Aslında önce sorumluluk almalıyız. Genel olarak çünkü sorumluluk almadığımız zaman, sorumluluk vermeye kalktık mı insanlar bizi sorgulamaya başlar. Senin yapmadığın işi ben neden yapayım? Senin almadığın bir görevi, uzmanlaşmadığın bir işi ben neden yapayım gibi şeklinde bizim güven ve otoritemizi sarsacak sözler işitebiliriz. Bu da bizi biraz olumsuz etkiler. Önce sorumluluk almalıyız ve dilersen bugün genel olarak sorumluluk almaktan, vaktinde yeterse biraz da sorumluluk vermekten konuşabiliriz.
Sendeyiz Onur, tabii ki.
Tamam. Sorumluluk nedir? Cevapladık. Şimdi sorumluluk neden almalıyız? Neden önemlidir bu kavram? Hemen biraz ondan bahsedeyim. Yani şöyle diyelim, örnek verelim hemen. Bir basketbol maçındayız. 100-200 skor var. 2 sayıyla gerideyiz. 3 saniye var. Elimizde de bir top var. Bu üçlüyü ya attık ya atmadık. İşte bütün sorumluluk orada başlıyor. Ya, eğer onu atarsak ya tarih yazacağız, onu atamazsak da tarih olacağız. İnsanların nefretini kazanacağız. Sorumluluk kavramı bu genel olarak burada başlıyor diyebiliriz. Yani eğer bunu alıp cesaret edersek belki de daha iyi yerlere geleceğiz. Belki değil, hatta kesinlikle daha iyi yerlere geleceğiz. Çünkü takımı sırtlayacağız. Belki daha iyi takımlara transfer olacağız vesaire diyebiliriz. Ya da iş hayatında bize iş hayatına genel olarak bizden insanların zaten beklentileri sabit. Çünkü genellikle startuplarda çalıştım, stajlar yaptım ve çok küçük yaşlarda çalışmaya başladım. İnsanların bizlere verdiği sorumluluklar genelde sabit oluyor. Şunu yap, bunu yap vesaire. Ayrıyeten bir sorumluluk almaya kalktık mı da bu insanların genelde hoşuna gidiyor. Bu yüzden sorumluluk bu denli önemlidir diyebilirim.
Bu konuda hemen ufak bir sözünü keseyim ve sorumluluk almaktan bahsettiğinde ufak bir şey anlatmak istiyorum seninle alakalı.
Burada tabii.
Bundan yaklaşık 4 ya da 5 ay önce Nesim Fırat'ın yaptığı bir yayına katılmıştım ve orada moderatör 400 kişilik bir yayını tek başına modere ettiğin için, sorumluluğu aldığın için şu an sana sorumluluk yapma, özür diliyorum, bu yayını yapma sorumluluğunu veriyoruz. Aslında aldığın sorumluluklar verdiğin sorumluluklarla örtüştü diyebilirim ek olarak.
Çok teşekkür ederim. Çok incesin. Aslında haklısın, evet. Yani konumuz bugün sadece sorumluluk değil, sorumluluk ile gelecek arasındaki bağlantı ama her davranışın bir sonucu olduğu gibi sorumluluklar da davranışlardan meydana geldiği için aslında her bir aldığımız sorumluluk, her bir aldığımız yük, yük demek istemiyorum ama ya, yük diyeyim, onu da açıklayayım hemen. Aldığımız yük bizleri daha ileriye taşıyor. Yani mesela bugün bir programa, bir içeriğe bir konuk olmak mesela benim hayalimde, o gerçekleşti. Öncelikle buradan bütün Bi'Dünya İçerik ailesine teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sorumluluklarımız aslında yük olarak değil de onları bir yol arkadaşı, onları bir mutluluk olarak gördüğümüz zaman işler daha çok yoluna giriyor. Severek yapıyoruz, mutlu oluyoruz. Garsonluk yaptığım günleri hatırlıyorum. 12 saatten fazla çalışıyordum. Yani çok uzun saatler çalışıyordum. Ve bunu severek yaptığımızda muhtemelen, yani hatırlıyorum da cebime daha fazla bahşiş giriyordu. Yani sorumlulukları severek yaptığımız zaman bunun karşılığı bize çok büyük yansıyor. Şimdi sorumluluk diyoruz Merve. Ama bu sorumluluk nasıl kazanıyor? İnsanda var mı, yok mu? Bu bilinç nasıl oluşacak? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Ve bu arada izleyicilerimize de bir soru yöneltmek istiyorum. İzleyicilerimizin hayatında en büyük sorumluluk ne olarak görüyor? Bu hayatta en büyük sorumluluk dendiğinde izleyicilerimizin aklına ne geliyor? Onları yorumlara yazarsa ve sen de bana aktarırsan ileride çok güzel olur. Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Tamam. Sorumluluk bilinci nasıl kazanılır? Genel olarak sorumluluk bilinci ya iki şekilde kazanılacağını düşünüyorum. Bir tanesi biraz acılı bir yöntem ama hayat bize bunu öğretiyor. Bazen bir sevdiğimizi kaybedebiliyoruz. Bazen bir aile fertlerimizden birini veya ikisini kaybedebiliyoruz ve hazır olmadığımız bir şekilde bir sorumluluğun içinde kendimizi bulabiliyoruz. Diğer bir sorumluluk bilinci kazanma yöntemi ise aileden başlıyor. Aile içi eğitimden başlıyor. Doğan Cüceloğlu'nun rahmetli saygıyla anıyoruz. Çok güzel bir sözü var. Onu size aktarmak istiyorum. Anne ve babaların çocuklarına bilgi öğretmek yerine sorumluluklarını ve önceliklerini öğretmesi, aile temel değerlerini öğretmesi bilgiden çok daha değerlidir diye bir konuşmasında söylemişti. O kadar doğru ki yani aile içinde öğretilen sorumluluk bir tuzluk taşımaktan, bir tabak taşımaktan, sofraya bir çatal götürmekten başladığına inanıyorum. Yani En basitinden mesela yataktan kalktığımız zaman işte insan ebeveynler çocuklarına işte yatağını toplaması gerektiğini mesela öğretirse bu ileride daha büyük sorumluluklar almasına zemin hazırlayacak. Yani maalesef birkaç yanlış da görüyoruz Merve. Aslında çok korkunç yani. Şöyle düşün, bir ebeveyn bir çocuğunun çantasına dahi kendisi hazırlıyor. Bu çocuk okula gidiyor, değil mi? Maalesef bu çocuk okula gidiyor ve bir kitabını unutmuş olsun, tamam mı, evde. Öğretmeni soruyor işte oğlum, kızım neden kitabını evde unuttun? Annem çantamı hazırladı öğretmenim, benim bir suçum yok şeklinde cevap aldı mı konu çok farklı yerlere gidiyor ve arkadaşları tarafından dalga geçilmesine, hatta belki de öğretmen tarafından rencide edilmesine kadar olaylar uzanıyor. Maalesef aileler biraz iyilik yaptığını düşünüyor bu konuda ama biraz kötülük alıyor. Halbuki o çocuk kendi çantasını mesela kendisi hazırlamış olsa ve öğretmenim kitabımı unuttum, masamın üstünde kalmış, özür dilerim dese, öğretmeninden tamam bir daha unutma şeklinde bir cevap alsa aslında ona güzel bir ders olacak. Çünkü sorumluluklardan ders çıkartmamız da önemli. Aynı hatayı birkaç kere de yaparsa işler yine farklı noktaya gidecek ama muhtemelen ders çıkartacak ve bir daha o çocuk oradan sorun yaşamayacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Mesela bu gelecek ile de alakalı küçük yaşlarda aldığımız öğretiler, yaşadığımız olaylar ya da annemizin babamızın bize destek çıkmasına çok alışıyoruz.
Evet. Evet.
Ve büyüdüğümüzde Allah korusun annemizi babamızı kaybettiğimizde o desteğe alıştığımız için mükemmel bir boşluğun içerisine düşüyoruz. Yani gelecek ile burada büyük bir bağlantısı var.
Evet, çok doğru. Gelecekle şöyle de bağlayalım Merve. Bu küçük yaşlarda ya da işte ergenlikten sonraya kadar alınmayan sorumluluklar maalesef çok büyük bir boşluk yaratıyor. Neden? Çocuğun ya da gencin kendi sorumluluklarını bilmesi, bilmemesi, içinde bulunduğu durumun farkına varmaması ileride daha büyük sorumluluklar alamamasına kadar yol açıyor. Mesela şu an o kadar üzüldüğüm bir kısım var ki benim gibi öğrenci arkadaşlarım derslere geliyorlar, sınav tarihini bilmiyorlar, derse hangi hoca giriyor hiç bilmiyorlar, ödev var mı yok mu ya da proje var mı yok mu hiç bilmiyorlar. Ama bilmiyorlar ki 4 sene sonra mezun olduklarında da işsiz kalacaklarının hiç farkında değiller. Yani maalesef sorumluluğu üstlenmediğimizde gelecekte çok acı bir tecrübe olarak karşımıza çıkıyor. Belki iş işten geçmiş oluyor. Ya mesela hatırlıyorum küçükken amcalar yanımıza gelirdi. Durakta görürdük, parkta otururduk, işte amcalarımız, büyüklerimiz yanımıza gelirdi. Derdi ki okuyun oğlum, okumayana kız vermiyorlar falan derlerdi. <laughs> Aslında buradan da yani Düşünüyorum da o zamanlar amca diyordum, ben daha küçüğüm falan diyordum ama aslında <chuckles> anladığım kadarıyla şu an o güzel insanların bizlere bir sorumluluk almamız gerektiğini, sorumluluk almadan başka bir sorumluluğa gelinmeyeceğini öğütlemeye çalışıyormuş.
Evet, geleceğe hazırlamış o amca seni, ne iyi yapmış.
Evet.
Nesin ablanın bir yorumunu gördüm. Şu an aslında söylediğin şeyle de çok çok alakalı. Çayını çıkarabiliyor, getirebiliyor, öğle yemeğini yetiştiriyor. Yeter ki kendi benliğini yetiştirsin ve öz yoksunluğunu yetiştirsin. En önemlisi de diyor, ekrana yorum tam yansımıyor ama şuradan okuyayım. Kendi farkında olmuyor. Kendi farkındalığını oluşturamıyor bu çocuk.
Evet. Yani çok büyük bir bence bu korkunçluk. Çünkü çocuğun gelişimi aynı zamanda insanlığın da gelişimine katkı sağlayacak. Belki insanlık için güzel bir projede yer alacak. Belki sizler gibi üniversite öğrencilerine, gençlere, değerli büyüklerimize katkılar sağlayacak. Yani küçük yaşlarda alınması gereken sorumlulukları eksik kaldı mı? Hele bir de hayat bunu verdirdi mi bize, bazen çok kötü sonuçlara yol açıyor. Alınmak istenmiyor ya da hayatına son vermeye kadar gidiyor. Sorumluluk çok önemli bir konu. Yani kimisinin üstüne koştuğu, işte sorumluluk olunca almadan duramadığı, kimisinin de yok bu bana göre değil deyip yapmadığı ve maalesef ileride geleceğini ve kendisine kötü etkilediği bir konu olarak yorumluyorum ben bunu Merve.
Kesinlikle. Sorumluluk alarak aslında küçük yaşlarda kendi içerimizde şefkat ve merhamet duygularını da ön plana çıkarıyoruz.
Evet.
Ve sonra diyoruz ki en temelde insan olmaya, şefkatli, merhametli bir insan olmaya, yani bir mühendisten, doktordan önce bunu yapmaya ihtiyacımız var. Bu da çocuklarımıza sorumluluk vererek, gelecek ile bağlantısını kurarak oluyor maalesef.
Evet, evet, çok doğru. Bir de bir değinmek istediğim bir konu var Merve. Üşengeçlik kavramı.
Tabii ki.
Ya bu sorumluluğun resmen düşmanı. Bir gün ben hatırlıyorum, sırf bir sorumluluğu üşengeçliğimden dolayı yapmadığım için yani aç aç kaldım. Yani gece yemek yemedim, aç aç uyudum. Günüm berbat oldu. Yani biz bu sorumsuzluğu aslında üşengeçlik diye bir kılıf uydurmuşuz ve sorumsuzluk, yani sorumluluk almak istemediğimizde de üşeniyoruz gibi bir şey sığınıyoruz. Bu kelimeye sığınıyoruz. Aslında bu da çok tehlikeli bence. Yani yine sorumluluğunu yapmıyorsun, geleceğine etki ediyor. Yani Sorumluluğu hani nereden konuşursam konuşayım ya kesinlikle geleceğe bağlanıyor. Ve dediğim gibi bu üşengeçlik kavramı kesinlikle sorumluluğun düşmanı ve de umarım hayatımızdan bunları çıkartırız, bu üşengeçliktir, sorumsuzluktur kelimelerini. Yoksa hayalimizdeki Onur Erkaya'ya, Merve Taşdemir'e sanmıyorum ulaşabileceğimizi.
Kesinlikle öyle. Yani yaptığımız her iş aslında eskiden aldığımız sorumlulukların şu an bir karşılığı. Bugün bir işte çalışıyorsak, bir yere dahilsek, bir yerde tam Merve Taşdemir ya da Onur Erkaya olarak anılıyorsak zamanında aldığımız sorumlulukların bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Evet.
Bu şekilde doğru söylüyorsun.
Çok doğru. Evet. Şimdi sorumluluğun hayatımıza etkilerinden yine az çok konuştuk. Eğitim hayatından bahsetmiştik. Öğrenci arkadaşlarımızın sorumluluk almadığından, onların gönüllülük faaliyetlerinin ya da derslerinin tam olarak şey yapamadığından konuşmuştuk. Aslında Merve, dediğimiz gibi yani sorumluluk, zamanında sorumluluğu almıyorsak maalesef gelecekte hayallerimize ulaşamıyoruz. Ya sorumluluk başarı demiştik, sorumluluk fedakarlık demiştik. Aslında sorumluluk biraz da özgürlük Merve. Niye biliyor musun? Zamanında alınmayan sorumluluklar bizim ekonomik özgürlük tut da yaşam standart ve kalitelerimize kadar etkiliyor. Nasıl oluyor? Sorumluluk almayan bir insana sen zaten kendine yatırım yapmamışsın, sorumluluk almamışsın. Bir başkası sana neden yatırım yapıp sana bir ücret ödeyip sana bir sorumluluk vermek ister ki? Ne büyük korkunçluktur. Hem firmaya hem de insanın kendisine zarar bu. Bu şekilde yine geleceğe bağlayalım. Aslında gelecek kelimesini çok geçinmiyorum ama dediğim gibi bütün yapılan davranışların bir sonucu olduğu için hepsi gelecekle bir şekilde bağlanıyor. Basketbol örneği vermiştim aynı şekilde. Yani o üçlüyü attığın anda tarih yazıyorsun. Atamazsan da canın sağ olsun ama muhtemelen milyonlar tarafından sevilmiyorsun. Aslında bu da güzel bir sorumluluk. Attığın zaman insanlar senin yerinde olmak istiyor. Ya diyor keşke orada ben olsaydım diyor. İşte ismim anons edilse diyor. Ama kimse o basketbolcunun arka planında günde 10 saat antrenman yaptığını yapmak istemiyor. Biraz da insanlar sorumluluğun getirdiği yükleri karşılamak istemiyor. Düşünürsek herkes eleştiriyor. Herkes bir şekilde İşte ben bunu istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum, ben şöyle olmak istiyorum diyor. Ama kimse sorumluluk alıp geleceğine yatırım yapmak istemiyor.
Kesinlikle.
Sorumluluk alan direkt geleceğine yatırım yapar, direkt geleceğini kendisi şekillendirir Merve. Son 2 dakikam kaldığını görüyorum.
Aynen.
Çok hızlı geçiyor. Bu kadar olacağını tahmin etmedim.
Bir soru sormuştun aslında Onur. Size göre sorumluluk nedir diye. Azat'ın dediğine çok katılıyorum ben de. Sorumluluk doğru yaşam mücadelesi. Gerçekten böyle yaşamak, hakkıyla yaşamak, doğru bir şekilde yaşamak cidden sorumluluk isteyen bir kavram. Bir de Kadir Bey bir yorum yapmış. O da demiş ki her zaman ve doğru bir şekilde yaşamak. Yine aslında herkesin ortak söylediği şey bu.
Çok
Yaptığım aynen öyle. Son olarak söylemek istediğin şeyler var mı Onur? Son 2 dakikamız, 20 dakika yetmiyor bize ama format böyle.
<chuckles> Tamam, teşekkür ederim. Son olarak şunları ekleyelim. İzleyicilerimizin sorusu varsa onları da alalım hemen. Bir dakika içinde cevaplamaya çalışayım. Ona kadar da ben hemen birkaç bir şeyden bahsedeyim. Sorumluluk, tekrar söyleyeceğim. Geleceğe yatırım yapmak istiyorsak sorumluluk almalıyız. Yani şöyle düşünelim. İyi bir evlat yetiştirme sorumluluğuna girmek istiyorsak önce biz kendimizi iyi bir şekilde yetiştirmeliyiz. Güzel işler yapmak istiyorsak hayatımıza güzellikler katmalı, negatif duygulardan uzaklaşmalıyız. Genel olarak bu sorumluluk bilincinin farkında olan insanlar hayatta, iş hayatında ya da sosyal hayatında, ilişkilerinde çok güzel yerlere geldiğini görüyorum. Umarım hep sorumluluk alan taraftan oluruz Merve. Herkese teşekkür ederim.
Onur, çok keyifli bir yayındı. Kendi adıma çok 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 güzel şeyler öğrendim ve güzel deneyimler paylaştık seninle. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. İyi ki beni kabul ettiniz.
Görüşmek
Bi'Dünya İçerik ailesine çok teşekkür ederim. Mutlaka devamını bekliyoruz ve takipçiniz.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bitti mi? Bitmedi. Ufak bir duyurumuz var. Bugün Bi'Dünya İçerik Ailesi kurulalı ve aynı çatı altında ortak şeyler paylaşılalı tam bir sene oldu. Bir senedir bu ailede olduğum için kendi adıma çok mutluyum. Normalde belki görmüşsünüzdür, duyurularda çıkmıştık ama akşam bir organizasyonumuz vardı ve Bi'Dünya İçerik'in birinci yılını kutlayacaktık. Ancak ülke olarak yaşadığımız olaylar sonucunda akşamki kutlamayı iptal ettik. Onun haberini vermek istedim. Sevinçliyiz ve bir o kadar da yaşadığımız olaylar yüzünden üzülüyoruz. Umarım Bu olay çok kısa bir süre sonra çözülür. Ormanlarımız tekrardan nefes almaya başlar. Diğer bir değinmek istediğim husus ise birinci yılımıza özel yeni ekip arkadaşlarımızı bünyemize dahil edeceğiz. Lütfen Bi'Dünya İçerik ailesini Instagram'dan, LinkedIn'dan takip etmeyi unutmayın. Çok güzel bir şekilde Eylül ayında yeni bir döneme başlıyoruz. Hep beraber öğrendiğimiz, eğlendiğimiz ve bir sürü proje ürettiğimiz nice güzel zamanlara görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.